Kaybettik. Ancak on sekiz ayın sonunda çalışkan Antakya halkı ve çalışkan yetiştirdiğimiz uzmanlar Antakya'yı hep birlikte yeniden ayağa kaldırma iradesiyle çalışıyorlar. Bugün aramızda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sevgili Cemil Özdemir, Ahmet Özdemir ve değerli uzman arkadaşlarımız Antakya'yı yeniden ayağa kaldırmanın emeğiyle, bilinciyle Antakya'ya değer katacaklar. Yaşadığımız travmaları iyileştirecekler. Çocuklarımızın konuşma sorunlarını, yaşadıkları travmayı hafifletecekler ve onları yeniden hayata bağlayacaklar. Bu anlamda bu merkez Antakya'ya değer katacak. Hepimizin hayatına dokunacak, hepimize çok iyi gelecek. Ben sevgili Cemil'in şahsında burada emek gösterecek tüm uzman arkadaşlarıma başka yeri değil Antakya'yı bu koşullarda tercih ettikleri için, aramızda oldukları için, bizim hayatımıza dokunacakları için minnetle ve şükranla başarı dileklerimle tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili ve değerli başkanımız bizleri